Herkese merhabalar. Doktor Beyazit Garip. Travma sonrası stres bozukluğu ile ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. Genel olarak travma sonrası stres bozukluğu nedir? Tedavisi, kliniği, bulguları, bu konularla ilgili biraz bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Travma sonrası stres bozukluğu korku dolu travmatik bir olay sonrası gelişen klinik bir tablo olarak tanımlayabiliriz. Korku daha çok şok etkisi yaratacak, korkutacak, bedensel, fiziksel bütünlüğü bozma riski yüksek olan durumlarda ya da tanık olma durumlarında ortaya çıkabilir. Kaygı bozukluğu sınıfında sınıflandırabiliriz travma sonrası stres bozukluğunu. Korku bedensel olarak kendisini korumak için değişikliğe neden olur. Savaş ya da kaç yanıtı burada aslında temel mekanizmayı anlatan durumdur. PTSB ya da travma sonrası stres bozukluğu hastalarında bu yanıt bozulur. Bazen özellikle normal insanların olağan karşıladığı durumlara aşırı reaksiyonlar verebilirler ve çeşitli klinik tablolarla karşımıza çıkabilirler. Tehlikenin olmadığı durumlarda bile bu yanıtın anormal olduğu, normal hayatlarının, normal yaşantılarının ya da işlevselliklerinin bozulduğunu biliyoruz. Kimlerde travma sonrası stres bozukluğu sık izlenir diye baktığımızda herkesi etkileyebilir ama özellikle askeri personelde travma maruziyeti ya da çok travma maruziyeti olduğu için askeri personelde sıktır, gazilerimizde sıktır. Fiziksel ya da cinsel saldırıya uğrayan bireylerde sık izliyoruz. Kaza, felaket, deprem, doğal afet gibi durumlara maruz kalanlarda sık izleniyor. Bazı insanlar yakınları bu tehlikeyi yaşaması sonrası da, tanık olması sonrası da ya da yakın kaybı sonrası da bu klinik tabloyu geliştirebiliyor. Sevilen birinin beklenmedik kaybı da benzer şekilde klinik tablonun gelişmesine neden olabiliyor. Peki semptomları nelerdir diye baktığımızda öncelikli olarak yeniden yaşantılama önemli bulgulardan birisidir. Kişi belli flashback dediğimiz tarzda yeniden olayı yaşar ve fiziksel bulgulara da bu duruma eşlik edebilir. Yine gece kabusları şeklinde yaşantılayabilir. Geceleyin kabus şeklinde olabilir klinik durum. Korkutucu düşüncelere kapılabilir. Kaçınma bulguları, yani özellikle bu travmatik olayı anımsatacak, korkuyu artıracak durumları bu kişi iyi bilir, iyi tanımlar ve bu konuda seçici algısı oldukça yüksektir. Dolayısıyla kaçınma davranışı sergiler travma hastaları. Nedir, nasıl sergiler bu kaçınma davranışı diye baktığımızda uzak durur. Duygusal olarak küntlükleri vardır. Duygusal paylaşımları azdır. Suçluluk hissi yüksektir. Depresyon ve kaygı birlikteliği bu hastalıkta oldukça yüksektir. Keyif verici aktivitelere ilgi yoktur. Kayıptır. Kendi iç dünyalarında yaşarlar. Olayı hatırlamakta sorun yaşamak durumunda olurlar. Zaman zaman olayı hatırlayamazlar ya da travmatik olayı anlattırdığınızda bunu hatırlayamazlar. Diğer önemli bulgularından birisi aşırı bir şekilde uyarılmışlık bulgusu vardır. Nedir diye baktığımızda bu kişiler özellikle bir ses, herhangi bir olay ya da beklenmedik anda kolayca irkilebilirler, gerginlik hissedebilirler, uyku sorunları yaşayabilirler ve sıklıkla baktığımızda öfke kontrollerinde problem vardır. Bu da iş, eğitim ve sosyal, özellikle aile yaşantılarını, eşleriyle olan ilişkilerinde sorunlar yaratabiliyor. Bu semptomlar sürekli gösterir. Kişiyi stresli ve öfkeli yapar. Semptomlar birkaç hafta devam edip sürekli gösteriyorsa travma sonrası stres bozukluğu özellikle bir ayı geçtiyse yavaş yavaş o tanıyı koymaya yaklaşıyoruz klinik olarak deneyimlerimizde ya da yaptığımız testler ya da değerlendirme ve ölçek değerlendirmeleri sonrasında tanıya yaklaşırız. Bazı hastaları da biraz izleriz açıkçası. Bazı travma hastaları haftalarca ya da aylarca çünkü bulgu göstermeyebilir. Yanılmamak ya da hastaya atlamamak adına bazen izlenmesi gerekir. Peki ne kadar sürer? Travma sonrası stres bozukluğu ne kadar sürer? Tedavi edemediği takdirde çok uzun süre devam edeceğinden emin olabilirsiniz. Bulgular sabit şekilde seyretmez. Zaman zaman semptomlar zincirleme geçiş gösterdiği için alevlenebilir. Zaman zaman hafifleyebilir. Travmatik olayla karşılaşınca ortaya çıktığını da bildirenler de vardır ama genel olarak alevli şekilde zaman zaman artan azalan şekilde seyredebilir. Peki nasıl tespit edeceğiz travma sonrası stres bozukluğunu? En az bir yeniden yaşantılama bulgusu olacak, en az 3 tane kaçınma bulgusu olacak ve en az 2 tane de aşırı uyarılmış bulgusu sonrasında tespitini yapabiliyoruz. Semptomların sosyal işlevselliği de etkilemesi gerekiyor. Nedir sosyal işlevsellikten kastımız diye baktığımızda iş, okul ve sosyal hayatın bu alanda etkilenmesi gerekiyor. Etkin bir tedavisi var mıdır diye sorduğumuzda evet vardır. Özellikle de bilişsel ve davranışçı terapi, maruz bırakma terapilerimiz vardır. Uzamış terapi, uzamış maruz bırakma tedavisi gibi çeşitli seçenekler vardır. Göz hareketleriyle duyarsızlaştırma yine bir tedavi yöntemimizdir. Kaygı giderici ilaçlarımız vardır. Depresyona yönelik ilaçlarımız vardır. Yine son zamanlarda osenetant adında yeni bir ilaç hayvan deneylerinde özellikle korku belleğini inhibe ettiği gösterilmiş. Bu deneysel aşamada klinikte kullandığımız, rutin kullanımda olan bir ilaç değil. Çocuklar yetişkinlerden farklı yanıt verir mi diye bir soru sorduğumuzda çocuklar aşırı tepki verebilirler. Altını ıslatma şeklinde karşımıza klinik olarak çıkabilir. Konuşmayı unutma şeklinde klinik olarak çıkabilir. Davranışsal tepkiler, ilgi meraklısı olabilirler ve saygısız, bazen de yıkıcı davranabilirler. Bu durumlarda bunun travmatik etkinin bir parçası olabileceğini düşünmemizde fayda var. Bugünlük paylaşacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum.